Babatorik.
Merhaba. 2011 ATP Dünya Turu finallerinde 5. gün ikinci maçta karşınızdayım. İkinci maçta Rafael Nadal'la Jo Wilfried Tsonga karşılaşacak. Tsonga açıkçası turnuva başında son Paris Masters finaline kadar geldiği oyunla da çok iddialı olmasını beklediğim bir isim değildi. Ancak bu grupta şimdi Nadal'ın da Federer'e karşı çok kötü oynamasıyla beraber çıkma şansı doğdu. Bugünkü karşılaşmanın kazananı Federer'den sonra ikinci olarak çıkacak olan isim olacak. Bu nedenle çok kritik bir karşılaşma. Çok kolay geçmesini beklemiyorum ve kazanan isim de belirlemek maç öncesi çok zor. Çünkü bildiğimiz Nadal olsaydı eğer, Nadal için belki rahat bir maç olacağını söyleyebilirdik. Yani her ne kadar sert kortta Tsonga oyunu dengeleyecek olsa da Nadal biliyorsunuz son senelerde sert korta fazlasıyla kendini adapte etmişti. Oyununu adapte etmişti. Ama Nadal şu anda gerçekten çok kötü durumda gözüküyor. Federer'e karşı çok aciz bir oyun oynadı. Sadece ve sadece 3 oyun alabildi ve tam olarak bir saatte karşılaşmayı kaybetti. Yani gerçekten bir düşük düzeyde bir karşılaşma gibi oldu Federer için. Nadal'a gerçekten yakışmadı diyebilirim kısacası. Tsonga ise diğer taraftan çok iyi geldi aslında. Federer'e karşı ilk maçında çok iyi mücadele etti. Her ne kadar mücadele etse de bildiğimiz Federer şu an gerçekten ikinci baharını yaşıyor bir nevi. Ona karşı durmak çok zordu. İkinci maçta ise turnuvanın belki de en zayıf halkası olan Fish'e karşı rahat bir oyun oynadı. Biraz maçın başında tökezlemiş olsa da özellikle servis oyunlarında Tsonga'yı izleyenler görmüşlerdir. Gerçekten çok iddialıydı. Gerçekten çok güven veriyordu. Bugün de Nadal'a karşı en büyük kozu servis oyunları ve baseline oyunlarında, uzun rallilerde Nadal'a olan üstünlüğü olacak. Uzun bir maç geçmesini bekliyorum. Taraf bahisinden uzak duralım diyorum. Yine WTA maçların çoğunda söylediğim gibi. Bu maç için açılmış olan 22.5'luk bir barem var internetten oynayanlar için. 22.5 üst tercihimiz olabilir bu maç için. Herkese şimdiden iyi seyirler ve bol şans.
Babatorik.